Sırtımdaki ağrıyı bel fıtığı zannettim değilmiş. Dostum, akrabam dediklerimin hançerinin verdiği sızıymış. Her işine koşunca benden iyisi yok imiş, bir kez yok deyince benden kötüsü yok imiş. Yoruldum, inin artık sırtımdan. Tek işiniz laf mı konuşmak insanların ardından? Bu dünyanın bir de rövanşı var, hatırlatayım unutmadan. Orada yalan yok, iftira yok, sadece gerçekler çıkacak bütün azalardan. Müslüman, Müslümanın elinden, dilinden emin olunan kişilere denilir. Senin bu insanlara verdiğin zarara bilir misin ne denilir? Diline sahip çıkmazsan seni cehenneme götürüverir. Bundan ders çıkaran tövbe edip kendine iyilik yapmış oluverir. Sağır olmuşsa eğer bir insan, gereği yok tellal bile tutsan, dini nasihat verince kaçıyorsa oradan, en iyi dostu olmuş onun bil ki şeytan. Bizler insanlara eziyet vermek için gelmedik bu dünyaya. Kur'an'ı, namazı, dini ilimleri koyduk bir kenara. Sanki ahirette ihtiyacımız olmayacak bunlara. Bizim tek derdimiz olmuş eziyet vermek insanlara. İnan ahirette öyle bir mahkeme kurulacak. Boynuzlu koç boynuzsuz koçtan hakkını alacak. Orada evlat anadan, ana evlattan kaçacak. Dedikodusunu yaptıkların sevaplarını alıp günahlarını sana yıkacak. Bir insan susuyorsa laf attığın halde, senden korktuğu için değil iyi biline. O kişi güzel ahlaklı olmanın peşinde, çünkü hayrandır Efendimizin güzel ahlak özelliğine. Bunca sözden ders çıkarmamışsan hala kendine, daha söz kalmadı ne denilirse denile. Şeytan seni almış demek ki iyice eline, ahirette herkesle yüzleşilecek, hazır ol ona göre. Bizim tek hesap vereceğimiz Allah'tır. Dedikodu eden bizden çok uzaktır. Çünkü ölmüş kardeşinin etini yemek zorundadır. İğrenmiyorsanız devam edin, ahirette size tattırılacaktır. Sana bir dost tavsiyesi eğer tutarsan, gitme her duyduğun lafın arkasından. Sen ahirete yatırım yap hiç durmadan, boş ver kim ne derse desin senin arkandan.